Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak.
Benim adım da Muhammed Özbek.
Arkadaşlar şu anda deli gibi rüzgar var ve biz sevgili Orçun'un mekanına gidiyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi seyirler. Ayağına dikkat et. Selamünaleyküm. Abi gel gel. Bak kimi yakaladım.
Kim o?
Orçun. Kanka. Dur dur, yardıma geliyorum.
Oo, tam iş sırasında.
Bekle, yardıma geliyorum.
Helal olsun sana kardeşim be. Özel güvenlik. Al kanka.
Dur geliyorum. İneceğim. Bekle, inerken alacağım. Ver.
Oraları kesersin ya.
Yok sorun değil kanka ya. Gel gel.
Oy oy oy. Oy, düşeceğiz.
Dikkat et bak, buradan aşağı uçarsan fareler cennetine. Oo yavaş yavaş yavaş. Yok yok, Tatar beni tanıyor, gel. Aslan'la birlikte çok iyi anlaşıyorlardı bu aralar. Tatar.
Tatar Ramazan. Harbi Tatar Ramazan ha Kadir.
Ulan helal olsun sana lan.
O arabayı var ya, oradan günde en az 10 kere indirip çıkartıyor. Kardeşler kardeşi.
Hoş geldin.
Hakan ne yapıyorsun? Gel bir sana sarılayım.
Tamam. Sohbet çok üstüm ya.
Olsun gel oğlum, ne olacak gel.
Ya boş ver, boş ver ama.
Gel bir kere öpeyim ya.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Ne olsun, işten geliyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Aynen.
Vallahi yorulmuşsun kanka.
Oradan indirmesi gördü, tek başına indi.
Bak bak gel. Burada sıcak sıcak yemekler almış.
Aynen.
Burada taze ekmek almış. Alın teri kolay değilmiş arkadaşlar demek. Helal olsun.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Aynı kanka, sen ne yapıyorsun?
Çok şükür elhamdülillah.
Ben şimdi o zaman tripodları kurayım.
Tamam.
Tamam. Çift kayıt. Sevgili Orçun'um. Ne yapıyorsun kankam?
Çok şükür elhamdülillah.
Şöyle bir saniye alayım. Arkadaşlar bugün Orçun Sohbetleri serisinin devamını çekiyoruz ve yeni bölüme hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Çok şükür elhamdülillah. Biraz yorgunum. Yeni geldim işten. Sen nasılsın?
Allah razı olsun kanka, kusura bakma seni de bu şekilde yoruyoruz ama.
Yok, önemli değil. Önemli değil.
Bursa'dan Ömer abimizin selamıyla geldik. Selamın aleyküm diyorum.
Aleykümselam.
Allah razı olsun. Şimdi sevgili değerli kardeşim, geçen sizin köprü altında sen, Yusuf, Barış ile birlikte bir video çekmiştik.
Evet.
İki kardeşimiz daha vardı. Ömer abimiz bu videoyu izleyip etkilenmiş ve bize dedi ki o kardeşlerimize benim selamımla git. Onlara beresiydi, eldiveniydi, iç çamaşırıydı, içliydi.
Aleykümselam.
Alabiliyorsa eksiği varsa battaniyesiydi. Bu tarz ihtiyaçlarını karşıla diye 550 TL para gönderdi kardeşim.
Çok şükür. Teşekkür ederiz.
Allah peygamber kendisinden razı olsun.
Allah razı olsun. Evet, çok teşekkür
Şimdi her şeyden ziyade böyle güzel bir insanın Allahü selam sana selamıyla geldiğimiz için bu güzel insana buradan ne söylemek istersin? Buyur kardeşim.
ederim. Öncelikle çok teşekkür ediyorum abimize. Böyle duyarlı davranışta bulunduğu için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. İşleri güçleri her zaman rast gitsin diyorum. Bizi bu zor zamanda desteklemesi ve anlayışlı olması gerçekten çok güzel bir şey. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın, var olasın abiciğim.
Allah razı olsun sevgili güzel kardeşim. Bugünün kısa bir özetini geçersek. Orçun sabah kalktı. Yastığından dilim dönmedi. Hava soğuk, boğazım düğümleniyor kanka. Yastığından başını kaldırdı. Ne yaptı?
Önce bir kahvaltı yaptık hep beraber.
Hı hı.
Ondan sonra hayvanlarımızı doyurduk.
Hı hı.
Ondan sonra da Bismillah dedik. Ya Allah, işimize gittik. Bu saat oldu, yeni geliyoruz.
Peki kankam, gün içerisinde genellikle rutin olarak zorluklarla karşılaşıyorsun.
Evet.
Kış ayı geldi malum biliyorsun, geçen bir ara 20 dakika 40 dakika bir kar yağdı, insanı telef etti.
Evet.
Bu süre zarfı içerisinde sokak çocuğu ya da sokaklarda yaşayan bir insan olarak diyeyim düzelterek, sokaklarda karşılaştığın en derin nokta neydi mesela?
Derin, yani derin derken ilginç bir şey.
Yani en çok seni zorlayan pik noktası.
Ya en çok zorlayan dediğim gibi hayat şartları, çalışıyoruz. Çok şükür elhamdülillah ama kışın bizim işlerimiz geri dönüşüm Biraz daha zor oluyor ve bundan dolayı en çok karşılaştığımız zorluklardan bir tanesi her zaman istediğimiz gibi iş yapamamak olabiliyor. Dediğim gibi beden gücüyle çalışıyoruz. Kış aylarında özellikle hava şartları bizi çok zorluyor. Onun haricinde zorlandığımız pek bir şey yok diyebilirim. Bir de insanların bazen bakış açısı bizi rahatsız ediyor. Çünkü yaptığımız iş birazcık diğer insanlara göre kirli gözükebiliyor. Bundan dolayı da insanlar bize biraz hor bakıyorlar. Bilmeyenler daha doğrusu. Bu biraz zorluyor. Onun haricinde bir şey yok.
Peki sevgili güzel kardeşim. Dağlık, bayırlık, taşlı, tepeli bir alan.
Evet.
Çekim esnasında da zorlanıyoruz.
Ve rüzgar alıyor. Çok rüzgar alıyor. Evet.
Tripodun altına da bir tane ağır bir taş tarzı bir şey koydum kanka çantanın içine.
Evet.
Peki güzel kardeşim benim, şimdi konumuza dönecek olursak. Bir sosyal bir insana göre diyeyim daha doğrusu. Sokak çocuğu arasındaki farklar nelerdir?
Ya sosyal bir insan nasıl söyleyeyim? Sokakta yaşayan bir insana göre çok daha sosyaldir mesela. Nasıl sinemaya gider, tiyatroya gider, arkadaşlarıyla buluşur, bir kafede oturur, çay kahve içebilir. Farklı aktiviteler içerisinde bulunabilir ama dışarıda yaşayan insanın hem maddi olarak hem manevi olarak, psikolojik olarak da bunları hemen hemen yapamama durumu var. Bence fark budur, en büyük fark budur yani.
Vay, güzel özetledin. Vallahi enteresan derecede. Şimdi biz biliyorsun ki kanka bir takım rehabilitasyon süreçleri içerisinde insanlara sokak çocukların canavar olmadığını göstermeye çalışıyoruz.
Evet.
Peki bu süre içerisinde bizim eksikliklerimiz nelerdi senin gözlemin açısından?
Ya eksik olarak bir şey bulamıyorum çünkü görüyorum seni de Murat'ı da ve bu işe gönül vermiş insanların ne kadar canla başla çalıştığını, ne kadar bu işlere yöneldiğini, bir insanı bile kurtarabilmek ne kadar değerli olduğunu bildiğiniz için bunun için de çok çalışıyorsunuz. O yüzden ben bir eksik göremiyorum yani. Allah sizden de razı olsun. Allah yar yardımcınız olsun.
Allah razı olsun kardeşim. Cenab-ı Allah bizlere nasip ettiği sürece, nefes aldığımız sürece
İnşallah.
bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyoruz kankam.
Savaşarak. Aynen öyle.
Yorgunsun.
Yorgunum. <laughs> Evet. O yüzden de
Buradan seni izleyen insanlara ne söylemek istiyorsun?
buradan beni izleyen insanlara, destekleyen insanlara çok teşekkür ediyorum. Başta biraz önce de Bursa'dan abimiz, Türkiye'nin Ömer abi, özür dilerim ismini unutmuştum.
Ömer abi.
Ömer abi, onunla tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Ve Türkiye'nin her yerinden bizi destekleyen insanlara da çok teşekkür ediyorum. Onlara da selamlarımı her zamanki gibi gönderiyorum. Onları seviyorum. Onlar bizi görmek istediği sürece sen de geliyorsun. Biz de Muhabbet yapıyoruz her zaman da kapımız açık. Her zaman gelebilirsiniz.
Allah razı olsun kardeşim, seni seviyorum. Ben seni tutmuyorum. Bayağı bir üstün başın toz içinde.
Aynen. Aynen birazcık aynen daha hiç yıkanmaya bile vakit bulamadım. Daha yıkanacağım inşallah, toparlayacağım. Yemek memek daha yemedik. Vaktiniz varsa inşallah yemeğe kalın. Yemek yiyelim.
Allah razı olsun, varlığın yeter kardeşim, seni seviyorum. Ben şöyle hemen seni şöyle bir azat edeyim.
<laughs> Eyvallah, eyvallah, teşekkür ederim.
Yorgunsun bayağı. Allah razı olsun. Orçun. Moruk. Biz seni her aradığımızda bütün Taksim'i turlamak zorunda mıyız? Ulan Allah.
Yani
Her aradığımızda seni Taksim'i turluyoruz ya. Tutsana telefonu. Abi bir tane telefon şekli yapsana.
ya vallahi işte telefon biraz zor bu kış aylarında biliyorsun.
Ulan oğlum. Beşiktaş şu Şairler Parkı'na gittik. İnönü Parkı'na gittik. Gezi Parkı'na gittik. Maçka Parkı'na gittik. Teleferiğe gittik. Bütün Taksim'i seni aramak için turluyoruz. En sonunda buraya geliyoruz.
Eyvallah ama işte dediğim gibi yani şu an yetişemiyorum. Anca işte telefon bakalım yani birazcık daha böyle elimiz bollanırsa alacağız işte inşallah.
Vallahi kanka bir tane sevgili bir takipçimiz desteğiyle buraya bir telefon aldık. Cenab-ı Allah nasip eder, bir tane güzel bir insan destek olursa sana da bir telefon alalım.
İnşallah.
Ama senden rica ediyorum, telefonu kırma, satma. Yani ne bileyim işte hor kullanma. O telefon bak Burak'ı aldık, Burak gözü gibi bakıyor. Sana da bir telefon rica ediyorum, yapalım.
İnşallah.
Buradan Kadir'in Gözü ailesine sesleniyorum. Bu Orçun kardeşimizin iletişim aracı yok ve aradığımız zaman kendisine ulaşamıyoruz. Yani bize destek olun arkadaşlar. Bizler de Orçun kardeşimizin telefon ihtiyacını giderelim. Sizleri de çok seviyorum. Bir umuttur yaşamak ama adamsın.
Savaşarak.
Selamünaleyküm Ömer abi. Şimdi Orçun kardeşim yanımda, emanetini kendisine ulaştırıyorum. Şu anda stadın oradayız. Buyur kardeşim, söz sende.
Ömer abicim çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Emanetini Kadir teslim etti. Teslim edecek. Çok teşekkür ederim abi. Dediğim gibi Allah senin yar ve yardımcın olsun.
Allah razı olsun Ömer abi.
Allah razı olsun.
Şimdi hava çok soğuk. Orçun işten geldi.
Aynen.
Şimdi üstü başı bayağı bir kirli. Yemek yesin, ihtiyaçlarını gidersin. Ben kendisine nakit veriyorum. Bilgin olsun çünkü nakit ihtiyacı var. Ben de onun selamını sana iletiyorum. Senin selamını ona iletiyorum. Gayrı ameller niyetlere göre diyorum. Allah hayrını kabul etsin. Ölmüşlerinin ruhuna değsin diyorum.
Buna desin. Allah razı olsun abicim. Sağ olasın. Baş tacısın.
Çadır mı? Yatır var. O yatır 1990'lı senelerde kepçe tarafından kaldırılmak istense de kepçe ters dönmüş. Rivayet, birazdan gideceğiz. Yolun ortasında neden o mezar var bakacağız. Orçun! Kartımı boşaltma lan, kartımı boşaltma.
Allah. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Seni seviyorum. Gel lan gel, şu ellere bak. Ellere Allah rızası için ya. Simsiyah lan gel.
Evet,
Ya. Alın teri kanka işte.
Al kanka.
eyvallah.
Hayrını uğurlunu gör.
Eyvallah. Sağ olasın kanka.
Seni seviyorum kardeşim.
Allah'a emanet. Sağ ol.
Sen de kendine iyi bak. Güle güle harca kardeşim.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Orçun'um görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar bir umuttur yaşamak ama savaşarak. Şimdi şuradaki yatırın oraya gidelim. Çünkü kanka ben orayı yaklaşık olarak 2 senedir fiili görüyorum. Yolun ortasında onun olması, yani etrafından yolun geçmesi hani gerçekten garip. Enteresan.
Bir de o kepçenin ters dönmesi.
O kepçe ayrı bir boyut zaten. Bir de bu cami Kabataş Cami, göster kanka buraları. Buralar Kabataş Camii arkadaşlar. Güzel mekanlar. Herkesin gelip görmesi gereken yerler. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Orçun Sohbetleri yeni bölümleriyle devam edecek arkadaşlar. İyi seyirler.